Bugün size anlatacağım hikayenin kaynağı alıştıklarınızdan biraz farklı. Bilimsel bir makale ya da bir araştırma değil, tam aksine bir insanın bir yıl boyunca tuttuğu son derece kişisel, ham günlük notları. Gelin bir zihnin kendi gerçekliğini nasıl adım adım inşa ettiğini bu yolculuk üzerinden birlikte keşfedelim. İşte her şey bu cümleyle başlıyor aslında. Yazar Emre'nin o en baştaki kaybolmuşluk hissi, o çaresizlik. Bu hissi tanıyorsunuz değil mi? Hepimizin zaman zaman kapıldığı o an. İşte bu, onun için her şeyi değiştirecek olan yolculuğun başlangıç noktasıydı. Peki bu arayış nereden çıktı? Yani böyle akademik bir merak falan değil. Sakın yanlış anlaşılmasın. Tamamen hayatın ortasında, yoğun aile dramalarının içinde kendini bir yaprak gibi sürükleniyor hissetmesinden doğdu. Kontrolü yeniden ele geçirme çabasından. Düşünün, Emre hayatının adeta bir gizem olduğunu, kontrol dışında bir şeyler tarafından yönetildiğini hissediyor. Ve ne yapıyor? Etrafındaki o kaosu bir nebze olsun anlamlandırabilmek için kalemi kağıda eline alıp yazmaya başlıyor. Bu günlükler başkası okusun diye değil, tamamen kendisi için, o karmaşanın içinde bir mantık kırıntısı bulabilmek için tutulmuştu. İşte tam da bu bitmek bilmeyen aile içi çatışmaların ortasında inanılmaz bir şey oluyor. Bu kaos onun için adeta bir demirci ocağına dönüşüyor. Ve burada yepyeni, çok güçlü bir zihinsel model doğuyor. Adına da düşünce kazanı diyor. Peki nedir bu kazan metaforu? Gelin biraz daha yakından bakalım. Bu, onun zihninde yarattığı bir dönüm noktası aslında. Zihnini kocaman bir kazan gibi hayal ediyor. İçine attığımız her düşünce, duyduğumuz her söz, yaşadığımız her etkileşim, hepsi bu kazanın içine giren birer malzeme. Ve işte işin en can alıcı noktasına geliyoruz. Emre şunu fark ediyor. Sistemin, yani hayatın kendisinin o kazana atılan malzemelerle, yani olayların kendisiyle, kimin haklı kimin haksız olduğuyla falan hiç mi hiç ilgisi yok. Asıl önemli olan tek bir şey var, o malzemelerin kazanın içinde nasıl piştiği, yani hangi duyguları yarattığı, öfke mi, kırgınlık mı yoksa sevgi mi, ne hissediyorsanız işte o duygu kazanın dibinde bir kalıntı bırakıyor ve zamanla dışarı sızıp sizin bütün gerçekliğinizi, bütün dünyanızı boyuyor. Peki güzel, bu metaforu anladık ama bu içimizdeki kazan dışarıdaki dünyayı tam olarak nasıl şekillendiriyor? İşte bu noktada Emre'nin Haticeler ve Neticeler adını verdiği sisteme geliyoruz. Bakın kendi günlüğünde ne diyor? Hayat yaptıklarının değil, düşleri, düşüncelerinin bileşkesidir. Sistem hissettiklerine göre hayatı senin önüne serer. Ne kadar net değil mi? Sistem sizin eylemlerinize değil, en derinde, en yoğun hissettiğiniz şeye tepki veriyor.
Peki bu sistem nasıl çalışıyor? Emre bunu dört adıma bölmüş. Birincisi Hatice, yani zihninize giren bir olay ya da düşünce. Sonra ikinci adım pişirme. O düşünceyi alıp yoğun bir duyguyla, mesela öfkeyle ya da sevgiyle demliyorsunuz. Üçüncü adım sızıntı. İşte o yoğun duygu bir kalıntı olarak bilinçaltınıza işliyor. Ve son adım netice. Hayat karşınıza öyle bir olay çıkarıyor ki size en başta hissettiğiniz o temel duyguyu tekrar yaşatıyor. Döngü tamamlanıyor. Burada anlaşılması gereken en kritik şey şu. Bu sistemin ahlakı yok. Kim haklı, kim haksız diye bakmıyor. Tamamen tarafsız. Aile kavgalarında bunu fark etmesi onun için resmen bir aydınlanma olmuş. Anlıyor ki evren taraf tutmuyor. Sadece onun kendi kazanında kaynattığı o baskın duyguyu, o öfkeyi, o kırgınlığı ayna gibi ona geri yansıtıyor. Tamam, teori harika ama lafta kalırsa neye yarar? Emre bunu hayata geçirmek için, yani o kazanı kontrol altında tutmak için ne yapmış? Gelin geliştirdiği pratik ritüellere bakalım. İşte ilk ve en temel tekniği bu. Neredeyse fiziksel bir müdahale gibi düşünebilirsiniz. İçinde o negatif duygu sarmalının başladığını hissettiği anda hemen şunu yapıyor. Parmaklarına birer birer dokunuyor. bir, iki, üç, dört. Bunu zihninde geçmişe sevgi göndermek olarak kodlamış. Sonra tam tersi dört, üç, iki. Bu da gelecek için şükretmek demek. Bu kadar basit bir hareketle o negatif elektrik devresine resmen kısa devre yaptırıyor. Peki bu basit hareketin gücü nereden geliyor? Kazandaki o pişirme sürecini, o negatif duyguyu besleme anını anında kesintiye uğratmasından. Özellikle öfkelendiğinde kazana sürekli odun atmayı bırakmasını sağlıyor. Tabii bütün bu içsel çalışmalar havada olmuyor. Bu park gibi somut gerçek mekanlar onun için birer sığınak. Zihnindeki o soyut savaşı verirken pratiğini geliştirmek için kendine böyle sakin alanlar yaratıyor. İç yolculuğunu dış dünyaya bağlıyor. Ve bir de daha da basit bir aracı var. Biri hakkında aklınıza kötü bir düşünce mi geldi? O anda o düşünceye inat, sadece gülümseyin. Bu kadar. Bu negatif bir malzemeye alıp kazana atmadan önce onu pozitife çevirmek gibi bir şey. Oyunun kuralını siz değiştiriyorsunuz. Şimdi sona doğru gelirken çok önemli bir şeyi netleştirmemiz lazım. Bu anlattıklarım sihirli bir hap değil. Bir anda her şeyi düzelten bir tedavi hiç değil. Bu ömür boyu sürecek bir disiplin, sürekli bir pratik. Bakın, tüm bu araçları geliştirmesine rağmen günlüğüne ne yazmış? Gerçekten ölmek istiyorum, yok olmak istiyorum, sıkıldım her şeyden, her bir noktadan. Bu bize neyi gösteriyor? Mücadelenin ne kadar gerçek olduğunu. Demek ki amaç mükemmel olmak, hiç kötü hissetmemek değil. Amaç o hisler geldiğinde onlara verdiğin tepkiyi değiştirebilme gücünü kazanmak.
İşte gerçek dönüşüm de tam olarak bu tabloda yatıyor. Eskiden ne yapardı? Bir hakarete saatlerce takılır, kafasında intikam senaryoları kurar, öfkesini ve kırgınlığını sürekli beslerdi. Peki yeni pratiğine? O duygunun geldiğini fark ediyor, onu sadece bir gözlemci gibi izliyor. Belki o bir iki üç dört ritüelini uyguluyor. Belki o düşünceye gülümsüyor ve sonra gitmesine izin veriyor. İşte bu, güçsüz hissetmekle kendi duygunun efendisi olmak arasındaki fark.
Ve bu yolculukta ulaştığı en derin bilgeliklerden biri de bu. Affetmek. Ama sandığımız gibi karşı taraf için yapılan bir iyilik değil bu. Hayır. Affetmek tamamen bencilce. Kendi sağlığın için, kendi kazanını zehirli atıklardan temizlemek için yaptığın stratejik bir hamle. Kendi iç dünyanı korumak için bir kalkan. Kısacası bu bir yıllık yolculuktan çıkaracağımız en temel ders şu. Mesele iç dünyanı yöneterek mükemmel bir huzura ulaşmak değil. Mesele her gün, her an o kazanın başında durup içine bilinçli olarak ne attığını fark etme çabası. Bu sürekli bir pratik, bir disiplin. Ve bu hikaye en sonunda soruyu gelip bize soruyor. Eğer içimizdeki dünya dışımızdaki dünyayı gerçekten yaratıyorsa, o zaman sormamız gereken şu. Biz bugün, şu anda kendi zihin kazanımızda hangi gerçekliği pişiriyoruz?